Fotoğraf çekimindeyiz. Lütfen kalkma. Lütfen kalkma. Lütfen kalkma.
İbo benim ya.
Fatih benim yarramı yesin.
They tryna be crack. They tryna be crack. She wanna be crack. That bitch
mad, I'm back. Big mad, he's mad, she's mad. Big mad, he's mad, she's mad.
Ne oldu?
Babamın bir lafı vardır. Sıçtığım bok daha Halice inmedi diye. Bu benim hayat felsefem. <laughs> Sağ olun. İşte.
Komşuda yine arkadaşlar, yine komşudayız.
Ha İsmet bunu görmedi.
Ben bu.
Makaranın dibi dibi.
Yaşamayan yoktur.
You said forever, now I drive alone past your street.
Vay.
Vay.
Kanka mont yakışmış.
<laughs> Taşak mı geçiyorsun?
Nasıl yaptın lan?
Evinizde nasıl arabesk
Ay aman.
Ay aman ya.
Ne oldu?
Abi Allah aşkına taşın artık ama.
Evinizde nasıl arabesk yaparsınız?
Rap şarkısı yaparsınız? 1.
Name yaparak.
2. Sizinle aynı kızı sevecek arkadaşlar. 3. Doğru izolasyon. 4. Davullar. 5. Keman sesi. 6. Şarkı sözleri. Hiç kimse kavuşamamış olmalı. Herkes isyan dolu olmalı. Toplumsal bir meseleden de bahsetmeli.
Mix ve bazı işlemler.
Örneğin sokak hayvanları. İsterseniz şarkı sözlerine ürün yerleştirme bile alabilirsiniz.
Yemek sepeti!
7. Vokal kaydı. İşin sırrı burada. Herkes birbirinden daha fazla isyan ederek okumalı.
Sevmedi beni. Beni de sevmedi. Oha köpeği gibi.
Sevdik. MC Derdo. Aynı kızı. DJ Mix BBTK gmail.com.
Olmuş.
Gmail.com'a giriyorum.
MC Derdo. Aynı kızı. DJ Mix BBTK gmail.com. Ölüyorum anne, sevmedi beni.
Beni de sevmedi. Yerim yanım seni.
Mısın kardeş? Sokak köpeği gibi. İzmir'in hamuru, yemek sepeti. Yeter. Online ödemeli kort.
Manita mı yaptın? Bakayım. Nereden buralım, tanıyor muyum? Ha, uzak mesafe.
Ya kardeşim ya.
Kanka. Bakayım bir göster. Bu kızla. Kanka. Yenge ne yapıyor acaba şu an? Anladın? Yerim mi yazıyorsun kanka? <laughs> Yedin şu anda.
Hadi yapmayın şunları ya.
Kanka zor Yani seviyorsan bir şey diyemem de. Nasıl güveniyorsun yani? Ya benim durumları biliyorsun.
Siktir lan.
Kız buradaydı 7.
Oğlum niye siktir lan falan diyorsun lan Sina'ya?
İzmit mi? Ha İzmit dedi. Duymadın mı İzmit'in dediğini?
<laughs> Ne diyor amcık? Ne diyor?
Tuvalette. <laughs> Diyor ki İlkan sana diyor diyor.
24 beraberdik. Aldatmış 3 kere. Hani bir de uzak mesafe. Bilmiyorum yani. Yani tabii herkes aynı değildir de. Niye yazmıyor? Ara bakayım bir ara, açacak mı? Ara. Bir bildiğim var oğlum.
Ulan Ben mi yanlış gördüm yoksa herkes benim gördüğüm şeyi mi gördü?
Cellat mı lan bu?
Cemcel barışmışlar.
Alakası.
<laughs> Ben de öyle sandım.
Bir dakika lan. Ha yok, başkası değil mi? Tamam.
Cemcel barışmışlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Oha bayağı iyiydi.
Çok yaratıcı. Ben çok yaratıcı buldum.
Gerçekten çok yaratıcı.
Helal olsun.
Can't explain it, but these two have the same energy.
Kesinlikle katılıyorum bu TikTok'a.
Efe bu bilgisayar kapanacak.
Kapat abi bilgisayarı. Bu benim kardeşim, yemin ederim kardeşim.
Nereden kapanıyor bu?
Bu telefon mu?
<laughs> Okan abi.
Ya aynalardan geçemememizin asıl sebebi yansımamızın bizi engellemesi ise?
Nasıl ya?
Hayır böyle değil. Cam türü çünkü.
Vay orospu çocuğu benden hızlı çıktı.
Yine sor, yine gelip bana sor.
Bana geri ver ha.
Bulamazsan beni yalnızlara sor
Normal olmayanlara kim gelecek?
Ha? Ben.
Normal olmayan. Harbi mi?
Hesabın adı dayımın yeğeniyim amına koyayım. Ramiz dayı mı gelecek?
Göremiyoruz ki Japonca bizde amına koyayım.
Leyla, beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla.
Oha.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem.
Ona yine geceleri zehir edemem.
Leyla, Leyla, sana mecburum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz.
Ulan her kimse bu çocuk harbiden bu işi biliyor ya.
Az önce ne yaptım biliyor musun şarkıyı duyunca?
Sigara mı yaktın?
Ay yanıyordu zaten, bir tane daha yaktım ya unutup.
Oğlum ben bugün neyim İlkan?
Nereden <laughs> bildin harbi? Oha amına koyayım, yalan sigaradan sonra bir daha yak.
Astrolog Elvan.
Aha, çok iyi hesap, çok iyi hesap.
Astrolog Elvan harbiden.
Hangisini?
Bir takip et be kardeşim. Bir beğen be. Bak 11 video az değil. Sıcı. Evet, Fuck My Life.
Bir şey diyeceğim. Bu
Fuck My Life'ı 100 abone yapma challenge'ı. Attım chat'e.
videoyu yapan kişi bana Discord'dan yazsın. Çok iyi bir content fikrim var.
Duydun Fuck My Life.
Fucking.